Herkese merhabalar. Bir mutfağımızı daha tamamladık. Konum olarak Ümraniye Tantevi bölgesindeyiz. Emre Bey ile Ceyda Hanım'ın evindeyiz. Bir mutfak çalışmasına başladığımız zaman lake olsun, membran olsun, akrilik olsun. Bunlar olmadan biz bir mutfak çalışması yapamayacak mıyız? İşte size burada bunlar olmadan bir mutfak çalışması yaptık. Harika detayları olan Tokyo mutfağı yaptık. Şimdi size bütün detayları anlatmaya başlıyorum. Emre kardeşimle düğün öncesi bir mutfak projesi için görüştük. Onlar da yeni dünya evine girdiler. Kendilerine mutluluklar diliyorum Ceyda Hanım'la Emre Özsoy'a. Buraya geldiğimizde Emre ile aslında ufak çaplı bir tadilat düşünüyorduk. İşin aslı artan maliyetler, işte düğün dönemlerinin sıkışıklığı veya işte zamanın çabuk geçmesi, bütün detaylar o dönemlerde genelde bizi hep strese sokar. Aslında ufak çaplı bir tadilat düşünüyorduk ama kendimizi cesaretlendirdik, öyle söyleyebilirim. Ailece destek olduk. Onur Özsoy kardeşim de sağ olsun. Annemiz de destek oldu. Hep beraber burada tamamıyla mutfağın bütününü değiştirip başka bir atmosfere sokma planı bizi cesaretlendirdi ve başlama planı yaptık. Genelde ahşapları, mutfakları hep sokmak istiyorum. Bunun çabası var çünkü gerçekten buna muhtaç, mutfakların bu ahşaba ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bazımız istemeyebiliyor ama diğer renkleri atmosferi değiştirmek adına, yani işte porselen tezgahın tamamını ve diğer detayları veya diğer ikinci kullandığımız ana rengimizi, açık rengimizi öne çıkartmamız için mutfaklarımızda belirli gruplarda kesinlikle ahşap tavsiye ediyorum. Burada ön çizimimizde çok güzel bir detay yakaladık. Bu ahşap detayda bizim önümüze çıkan ve malzemeyi daha çok performanslı hale getiren en büyük detay aslında şu. Malzemeyi büyük plaka kesip daha sonra kapak ölçülerine ayırdık. Yani bu da şurada sağladığımız damar takibini gösteriyor.
Gerçekten burada malzeme hakkını aldı, öyle söyleyeyim. Parça parça farklı desenler olsaydı bütün gün gözümüzün önünde hem çok büyük bir amatörlük olurdu, bir de yorucu detaylar oluşacaktı. Bence burada bizi karşılayan mükemmel bir desenli bir grup var. Burada Emre Bey kesinlikle şeyden kaçmadık. Maliyetlerinden kaçmadık. Mekanizmanın en büyük performansını kullanalım istedik ama ben bundan onu vazgeçirdim. Genelde burada hamleleri yaparken olması gereken şeylerde evet kaçmıyoruz ama şimdi ben burada 400 TL'lik bir mekanizmayla bunu ben kaldırabiliyorsam ben buraya müşterime 3000 liralık mekanizma taktırmam. İstese de taktırmam. Ve bunun sorumluluğunu da ben şahsım adına alırım yani. Yani onu da alırım. Derim ki bak sana burada 3, 6, 9, 12, 12 bin lira sana ne yaptım? Cebine para koydum. Gel şurada 8 bin lira fayansa vereceğine buradan aldığın 12 bin lirayla arayı sana porselen yapalım. Yani bu şekilde ne yapmış olduk? Arayı fayans yapacakken porselene çevirmiş olduk. Burada öyle bir düşüncemiz yoktu ama maliyetler böyle çala çala oradan farklı yerlere yansıtabiliriz. Şunu her zaman ne diyoruz? Bu sizin için çok önemli bir bilgi. İlla ki bunun için bir ustaya ihtiyacımız yok. Bütün videolarımda zaten bu detayları söylüyorum. Eğer mutfağımıza ortadan girme avantajımız varsa bunu kesinlikle kullanmalıyız. Ortadan girdiğimiz zaman evin ankastreleri, yani buzdolabı, fırın grupları ve kombi grupları bir bölüme yerleşebilir. Burada olduğu gibi. Daha sonra size çok ciddi bir tezgah alanı kalacak. Bu tezgah alanındaki aslında birinci avantaj da şudur. Uzun tezgah kendini daha güzel, daha güzel gösterecektir. Ve tezgahın kalitesi de o zaman ortaya çıkacak tabii ki. Ve mutfağın atmosferi de büyük tezgahta tabii ki daha bir farklı yansıyor bize. Şimdi burada da garip bir kirişimiz vardı.
Tezgah boyları 3,20'dir. Porselen tezgah boyları. Bu tezgahlarda ben genellikle kesim yapmak istemem. O yüzden bu tezgah boylarını 3,20 bandına oturtturmayı hep tavsiye ediyorum ve öyle niyetleniyorum. Koryan tezgahlarda ya da akrilik tezgahlarda birbirine yapıştırma oluyor evet, ama bu tezgahlarda ek yeri kesinlikle olsun istemiyorum. Bunun için de elimden geleni yapıyorum. Burada da önce hem kirişimizi kaybedecek hem de 25 santimlik bir kiler dolabı. Başta Ceyda Hanım'ın işte doldurabilir miyim, eşyam sığar mı? Herkesin ilk mutfak yapımındaki tereddütleri bunlar. Bütün hepsinin içini açıyorum. Hepsinde çok ciddi boşluklar var. Bu mutfağı doldurma şansı yok. Yani inanın yok. Çok zamanla dolacaktır tabii ki ama yeni gelen eşyası bu mutfağa mesela şuraya bakıyorum bomboş. Yani boşluklar var. Kiler olarak tabii ki buraları hep değerlendirilecek. Mutfağı ortadan açtıktan sonra çok güzel uzun bir alanımız oluyor. Buraya da tabii ki buzdolabı ve fırın grubunu sığdırıyoruz. Daha sonra burada işte kahvaltı ve kahve grubu için hem yüksek bir alan bıraktık. Bir tabure detayı gelecek buraya. Tabureler de alta girdikten sonra yani yüksek tabureyle hem kahvaltımızı halledeceğiz. Daha sonra içeriye koyup kahve grubu olarak da burayı değerlendireceğiz.
Herkese merhabalar. Mutfak sahibi olarak ben de birkaç bir şeyler söylemek istiyorum eşim ve kendi adıma. Evlilik arifesinde bilirsiniz bazı işler çok stresli olur. Zaman kısaldıkça stres bir hayli artar. Biz de o kısa zaman içerisinde bu mutfak kararını aldık, değiştirme kararını aldık. O stresli zamanı Beşiktaş Mutfak ve Mehmet abi sayesinde çok eğlenceli bir şekilde atlattık ve karşılığında mükemmel bir sonuç çıktı. Gerçekten buna kendim ve eşim adına Beşiktaş Mutfağı ve Mehmet abiye çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu mutfağı bizlere kavuşturduğu için. Hoşça kalın.
Evet, bir mutfağımızı daha tamamladık. Emre kardeşimle Ceyda kardeşime güle güle kullanmalarını diliyorum. Her türlü videolarımız için YouTube kanalından, her türlü fotoğraflarımız için Instagram adresimizden ve her türlü makalelerimizi okumanız için www.besiktasmutfak.com'u ziyaret edebilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.